Evet, geçmiş aşklar gündemde. Venüs malum retro. Dedim ki ayrı bir video çekeyim bu konuyla ilgili. Çünkü Venüs retroyken birçok kişinin geçmişine dair kişilerden geri dönüşler vesaire söz konusu oldu, olmaya da devam ediyor. Bildiğiniz gibi 29 Ocak'ta Venüs düzelecek derken Merkür retroya da yaklaşıyoruz. Hayli böyle geçmiş temaların fazlasıyla gündemimizde olduğu zaman dilimlerindeyiz. Şimdi bu durumlar olduğu zaman birçok kişi pek tabii ki egosal anlamda hani geçmişin geri gelmesini vesaire çok fazla isteyebiliyor, değil mi? Böyle tamamlanmış durumlar varsa onların tamamlanmasını arzu ediyor vesaire ama en başta kendinize şu soruyu sormanızı rica ediyorum. Böyle geçmişte çok zihniniz takılıysa, geçmişi aşırı bir şekilde düşünüyorsanız bu ilişki neden bitmişti? Nedenini bile bulamadığınız bir bitiş söz konusuysa bu da bir nedendir. Bunu da unutmayın ama. Çünkü günümüzde ghosting denilen bir böyle hayalet olup aniden kaybolma kavramları çok ön planda bildiğiniz gibi ghosting effect diye geçiyor bildiğim, hatırladığım kadarıyla. Bir de benching effect vardı. Yani böyle adeta bir şekilde karşı taraf sizi hani sürekli olarak oyalıyor diyebileceğiniz bir tabirdi. Onları ayrı bir şekilde araştırabilirsiniz ama bu durumlara da bir bakmanızı rica ediyorum. Yani biten o ilişki eğer elinizde elle tutulur bir neden yoksa onun da bir neden olduğunu ve o karşınızdaki kişiye dair çok derin ciddi bilgiler verdiğinde fark edin. Ve şu anda malum evet retro dönemindeyiz. Venüs retro ilişkilerle alakalı konular çok fazla gün yüzünde karşınıza çıkmasa bile ex partnerler, Merkür retro da geliyor derken bu alanlarla ilgili farkındalık kazanırsanız kendinize yapacağınız en büyük yatırım olmuş olur bu açıkçası. Bir de günün sonunda o farkındalıkla birlikte aslında ne istemediğinizi fark ederek nasıl bir ilişki istediğinize dair de ciddi püf noktaları elde etmeye başlarsınız. O nedenle evet geçmiş aşklar gündemde, geçmiş ilişkiler gündemde deriz ama bir de o ilişkilerin neden geçmişte kaldığına dair iyice böyle bir sorgulama yapmamız daha iyi olur kanısındayım baktığınız zaman. Böyle kısacık bir video paylaşmak istedim bu konuyla ilgili sizlerle. Umarım katkısı olmuştur. Arzu ederseniz daha farklı video başlıklarında benimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince o konularla ilgili daha detaylı videolar paylaşırım sizlerle. Sevgiyle kalın. Öz sevginiz, öz değerinize daha fazla kıymet verin. Hoşça kalın.